Peygamber Efendimiz sallallahu ve sellem, insanlara şükretmeyen <laughs> Allah'a şükretmez. E, e, onun için e, ecdada şükretmek lazım ki onların yaptıkları şey Allah rızası için insanların faydası için yapılan şeyler için onlara teşekkür etmemiz lazım. şey Dört gün bu yolculuk oldu inşallah bereket hayırlı olsun. Balkanlar tarafına ilk defa oraların bazı yerlere ilk defa azlarına yol geçtik oradan böyle bir maşallah ecdat orayı fethetmiş o kadar fitne fesad içinde, o kadar savaş içinde gene onların bereketine İslam ayakta durmuş, duruyor Allah'a şükür. Tabi daha fitne çoktur çünkü kafir merhamet yok, şey yok, istemez. Biz Allah Azze ve Celle inanamam, istemez şeytan. Şeytan ve avanesi onları fitne yapıp insanları yoldan çıkarmak ister. Ecdat ya oraları fethetmiş, imar etmiş, güzellik vermiş. Bu yerlerde güzel yerler ama Buraya zapt etmek zordur. Onun için en büyük İslam'ın delili oraya 400 seneden fazla selametle, sükunla oturmuşlar. Hepsi beraber oturmuşlar. Irkları, dilleri ayrı olan, dinleri ayrı olan adaletin altında, Osmanlı adaletin altında yaşamışlar. Osmanlı çıktıktan sonra da orası çok zulüm görmüş, çok kötülük görmüş. Ama gene de şeytan insanları kandırır, Osmanlı'ya itibar etmezler itibar etmen en başta Osmanlı'nın çocukları onlara bu şey öğreten fitne yapan şeytandır. Şeytan kötülükten başka şey istemez. İşte gözüyle insan görüyor, duyuyor, okuyor her tarafta ne kadar Osmanlı'dan sonra neler, neler oldu diye gene de Osmanlı'yı kötülerler. Allah onu sorar. Ona nankörlük yapana da fayda olmaz. Allah şükredenler, teşekkür edenlerden eylesin. Eyle, teşekkür etmek lazım. teşekkür ederse Allah'a şükretmiş olsun. Allah ecdadımızdan binlerce razı olsun. Onlara teşekkür ediyoruz. O kadar yerler çok zor bir yerlerdi. Yani oraya zapt etmesi böyle adalet olup da Allah'ın yardımıyla Peygamber Efendimiz'in yardımıyla evliyaların ve yardımıyla olmasa imkanı yoktu o zarf etmesi, hükmetmesi. Allah onlardan razı olsun. Allah selamet versin. inşallah hidayet olsun hepimize. Wa min Allahi tawfeeq, al-Fatiha. Allah, tawf.